Mısır 2013 Temmuz ayındaki darbeden sonra başa gelen Sisi yönetiminde çok süratli bir şekilde silahlanma faaliyeti yürütüyor. Bu döneme kadar ağırlıklı olarak Amerika Birleşik Devletleri ve kısmen Fransa, Rusya gibi kaynaklardan silah alan bir ülke olan Mısır bu tarihten sonra silah aldığı ülkelerin sayısını süratle arttırdı. Çok farklı ülkelerden büyük miktarlarda araç, gereç, teçhizat, platform almaya başladı. Ve bu alanda da çok yoğun, çok yüksek meblağlarda para harcamaya başladı. Bu yapılan harcamalar ve bunların özellikle odaklandığı alanlara bakacak olursak aslında Mısır'ın bölgesel iddiaları, bölgesel güç olma iddiası hakkında da fikir sahibi olmamız mümkün. Şöyle kabaca özetleyecek olursak Mısır 2013 Temmuz'undan bu yana askeri alanda modernizasyon anlamında neler yaptı bakacak olursak, örneğin Fransa ile çok büyük boyutlu alım anlaşmaları yapıldığını görüyoruz. Fransa'dan 2 adet Mistral sınıfı helikopter çıkarma gemisi alındı. Bu gemilerin hikayesi de ilginç. Esasen bunlar Rusya Federasyonu için inşa edilmiş olan gemilerdi. 2014'e kadar Rusya ile Amerika ve NATO ile ilişkilerin görece ılımlı seyrettiği bir dönemde özellikle Rusya-Avrupa arasındaki askeri işbirliğinin daha olumlu, daha iyi seyrettiği bir dönemde siparişi verilmiş 2 adet gemiydi bunlar. Bu gemilerin inşası tamamlanmıştı. Rusya'ya teslim edilmek üzere idiler. Ancak 2014 yılında Ukrayna'daki olaylar, Rusya'nın bu olaylara müdahil olması ve daha sonra da Kırım'ın işgal ve ilhak edilmesi ile Batı ile Rusya arasındaki ilişkiler kopmuştu. Bu kopuşun bir sonucu olarak da Fransa inşasını tamamladığı, parası ödenmiş bu gemileri Rusya'ya teslim etmedi. Cezasını tabii Rusya'ya ödedi bu kararından dolayı. Daha sonra da bu gemileri Mısır Fransa'dan satın aldı ve kendi deniz kuvvetlerini süratle hizmete soktu. Yine bu dönemde Fransa'dan enteresan bazı alımlar yapıldı. Fransız Deniz Kuvvetleri için inşa edilmiş olan Frem sınıfı bir adet fırkateyn bazı tadilatlar geçirerek, bazı sistemleri sökülerek Mısır'a teslim edildi. Fransız Gowind sınıfı 4 adet korvet Mısır Deniz Kuvvetleri için sipariş verildi. Bunlardan bir tanesi Fransa'da inşa edildi ve teslim edildi. Geri kalan üçü de İskenderiye'deki tersanede inşa edilip şu anda hizmete sokuluyor. Bir diğer ciddi bir alımda Rafale sınıfı, Rafale tipi savaş uçaklarıydı. Bu uçaklardan da bir kısmı Fransız Hava Kuvvetleri için üretilmişti ancak Mısır'ın siparişine kaydırıldılar ve Mısır'da süratle hizmete sokuldular.
Aynı dönemde Rusya Federasyonu'ndan MiG-35 sınıfı modern savaş uçakları alındı, sipariş verildi. Kamov K-52 taarruz helikopterlerinin alındığını görüyoruz çok miktarda. Yine Rusya Federasyonu'ndan T-90 sınıfı ana muharebe tankları, çok sayıda elektronik harp, radar, hava savunma sistemi alındığını biliyoruz. Bu anlamda dikkat çekici bir alım S-300 hava savunma sisteminin bir versiyonu olan Antey 2500 tipi modern bir hava savunma sisteminin envantere alınmasıdır. Öte yandan Çin'den insansız hava araçlarının alındığını biliyoruz. Güney Kore'den bir adet ikinci el fırkateyn alındı bu dönemde yine. Ve yakın geçmişte de İtalya ile çok büyük bir silah alım anlaşması görüşmelerinin yürütüldüğünü öğrendik. Bu anlamda iki adet FREMM sınıfı fırkateyn ki bunlar da ironik bir şekilde İtalyan Deniz Kuvvetleri için inşa edilmiş ancak henüz hizmete girmemiş gemilerdi. Bunların alınması için görüşmelerin son safhaya geldiğine dair haberler çıktı. Yine İtalya ile Typhoon sınıfı savaş uçakları, M346 eğitim jetlerinin alınması için görüşmelerin yürütüldüğü basına yansıdı. Bunlar dışında yine Avrupa ülkeleriyle, Çin'le pek çok irili ufaklı alım anlaşmasının ya da alım projesinin yürütüldüğünü ya da başlamak üzere olduğunu savunma basınından takip ediyoruz. Bu kadar yoğun, bu kadar geniş kapsamlı bir silahlı kuvvetler modernizasyon faaliyeti yürüten Mısır, bir, bu kadar parayı nereden buluyor? İki, bu kadar fazla alımı neden yapıyor? Bu sorular tabii Türk kamuoyunda da sıkça sorulmakta. Çünkü özellikle Libya'da Türkiye ile Mısır'ın ciddi bir sürtüşmesi, aralarında bir gerilim söz konusu. Tabii bu paranın bulunması Mısır için ya da herhangi bir ülke için hem kolay hem değil. Şöyle, öncelikli olarak bu alımların yalnızca askeri alımlar olmadığını göz önünde tutmamız gerekiyor. Bu alımların büyük bir kısmı aynı zamanda politik alımlar. Yani Mısır bu alımları yaparak aslında aynı zamanda üretici ülkelerle diplomatik, stratejik ilişkilerini bir üst seviyeye taşımak ya da o seviyede korumak istiyor. Bunun da sebebi şu. Mısır jeopolitik olarak önemli bir konumda olan bir ülke, bölgesel iddiaları olan bir ülke ve bu iddialarını gerçekleştirmek için müttefiklere ihtiyaç duyuyor, diğer tüm ülkeler gibi. Bir savaş gemisinin, bir savaş uçağının alımı demek, o üretici ülkeyle onlarca yıl süren çok ciddi bir askeri teknik işbirliği anlamına geliyor. Bu anlamda da Mısır'ın bu alımları gerçekleştirdiği, bu alımlarda öncelikli olarak seçtiği, tercih ettiği ülkeler olan Rusya, Fransa, İtalya ile ilişkilerini stratejik seviyede takviye etmek, uzun vadeli olarak geliştirmek hedefini güttüğü iddia edilebilir.
Bu anlamda da bu tür alımların gerçekleştirilmesi için gereken finansal kaynak çoğunlukla uzun vadeli, uygun koşullu krediler şeklinde sağlanabiliyor. Zaten Mısır'ın gerçekleştirdiği alımların neredeyse tamamı devletten devlete alım şeklinde. Bunlar ticari alımlar değil. Devletten devlete yapılan askeri satışlarda da çoğunlukla uzun vadeli, görece uygun koşullu kredi finansman mekanizmaları kurulur. Ve bu alımlar aslında uzun bir zamana yayılır. Yani aslında bu alımların Mısır ekonomisine yaratacağı yük çok büyük olacak. Evet, ancak bu yük uzun vadede Mısır ekonomisine binecek muhtemelen. Çünkü Mısır'ın ekonomisinde ileri teknoloji ya da çok yüksek katma değer getiren sistemlerin, ürünlerin, mal ve hizmetlerin bir payı olduğunu iddia edemeyiz. Öte yandan Mısır'ın Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile çok yoğun, çok derin ilişkileri olduğunu biliyoruz. Bu ülkelerden de ciddi finansman ve kredi desteklerinin sağlandığını da zaten açık kaynaklardan takip edebiliyoruz. Dolayısıyla Mısır hem kurmuş olduğu ikili ilişkilerin devam etmesi ya da gelişmesi için bu alımları gerçekleştirmekte ve bu sebepten dolayı da satıcı ülkelerin sağlamış olduğu uygun finansman koşullarından faydalanmakta. Hem kendi ekonomisinin sınırlarına kadar zorlayarak belki boyutundan daha büyük uzun vadede etkileri görülebilecek alımlar yapmakta. Hem de Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi finansörlerinin de desteğini arkasına almakta. Nasıl yapıldığını bu şekilde açıklamamız mümkün. Neden bu alımların yapıldığına gelecek olursak da tabii en başta gelen sebebi Mısır'ın bölgesel güç olma iddiası. Doğu Akdeniz'deki başat aktör olma Mısır için öncelikli bir hedef. Bu aslında coğrafi olarak da haritayı açıp önümüze koyduğumuzda da çok açık bir şekilde önümüze çıkan bir gerçek. Mısır'ın böyle bir hedefe sahip olması, böyle bir iddiaya sahip olması beklenen bir şey. Bir diğer husus da Mısır'ın Türkiye'den algılamış olduğu tehdit olarak iddia edilebilir. Mısır ile Türkiye arasında bu anlamda bir bölgesel rekabet olduğu, çatışan çıkarların mevcut olduğu iddia edilebilir. Zaten özellikle Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarının hakimiyeti, bunların güvenliklerinin sağlanması özelinde bu rekabetin iyice gün yüzüne çıktığını biliyoruz. Bu rekabetin bir başka diğer sıcak noktası da tabii son yıllarda, son bir iki yılda gündemde ön sıraya oturan Libya oldu. Libya'da Türkiye ve Mısır karşı saflarda ve oldukça gerilimli bir şekilde cereyan eden bir krizin iki ana aktörü konumundalar.
Mısır Halife Hafter güçlerini desteklemekte. Türkiye ise Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru ulusal mutabakat hükümetini desteklemekte. Her iki ülkenin de sahada doğrudan ve dolaylı varlıkları mevcut. Libya özellikle bu iki ülke arasında ciddi bir kriz ve belki de hatta çatışma bölgesi olma olasılığı taşıyor. Tabii bu bölgesel rekabetten doğrudan ya da dolaylı fayda sağlayan bölge dışı aktörler de mevcut. Bu aktörlerin en başta gelenleri tabii az önce saydığım Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri. Ancak tabii bir de gizli özne var. O da Rusya Federasyonu. Rusya Federasyonu 2013 Temmuz'undan bu yana Mısır'la olan askeri işbirliğini muazzam bir şekilde arttırmış durumda. Yapılan büyük boyutlu silah satışları bunun en önde gelen göstergesi. Bu askeri işbirliğini izole bir şekilde ele almamak gerekir. 2015 Eylül ayından bu yana Rusya Suriye'de sahada bizzat yer alıyor. Suriye İç Savaşı'nın taraflarından biri haline geldi. Ve bu iç savaşa müdahil olmasından dolayı Tartus ve Hmeymim üslerinde kalıcı bir varlığa artık sahip Rusya. Bu anlamda da aslında Doğu Akdeniz'deki yeni bir bölgesel aktör oldu. Doğu Akdeniz'deki varlığının pekiştirilmesi anlamında Mısır'ın bir diğer sıçrama noktası olduğunu iddia edebiliriz. Mısır'la kurmuş olduğu bu yoğun askeri işbirliğinden dolayı ikinci bir ileri üs olarak da bu ülkedeki varlığını pekiştirdiğini iddia edebiliriz. Ve tabii ki üçüncü olarak da Libya. Libya'da Hafter milislerine, Hafter güçlerine yoğun bir şekilde destek veren Wagner özel askeri şirketi vasıtasıyla sahada varlığı olan Rusya son dönemde Cufra üssüne intikal ettirdiği savaş uçaklarıyla, erken ihbar radarlarıyla, diğer araç gereç teçhizatıyla bir diğer Doğu Akdeniz ya da Akdeniz ülkesi olan Libya'da da sahada varlığını güçlendiriyor. Dolayısıyla Mısır'ın bölgesel iddialarını pekiştirme anlamında attığı adımların, yaptığı faaliyetlerin bu anlamda karşılıklı mutualist bir fayda ilişkisi içerisinde Rusya tarafından da büyük önem taşıdığını söyleyebiliriz. Toparlayacak olursak Mısır 2013'ten bu yana yürüttüğü bu çok yoğun silahlanma faaliyetini hem kendi bölgesel iddiaları için hem stratejik ilişkileri, stratejik ittifakları için önemli birer araç olarak kullanmakta. Bu anlamda da en önemli avantajları bu ittifakların, ilişkilerin kendilerine sağladığı finansal imkanlar ve tabii ki arkalarındaki Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın finansal gücü. Bu anlamda da Türkiye ile çatışan çıkarlarının bir hayli fazla olduğunu görmekteyiz. Bu gerilimin sıcak bir çatışmaya dönüşmesi riskinin de az olmadığını vurgulamak gerekir.